Merhaba arkadaşlar. O kadar. Öyle işte.
Bu kadar.
Beyler yol bende.
Cidden bu kadar mı?
Yol bende.
Ay yol bende.
Bak çaldı ya Mert'e bak.
Aga on altı tane blok aldım.
Demirleri.
İki tanesini koydum buraya, onda da gözüm
Yatak bende
O
vardı.
değil, yatak bende değil.
Aga yatak sende olsun be.
on altı blokla nereye gidiyor? on altı blokla nereye gidiyorum bu arada?
Yok yok, yatak bende değil.
Bak o.
Efendim.
Sen bu yatak işini yapıyorsun. To toş bir işe iş bir yatak gibisin.
Aga yok be. Yok be.
Aga hadi be.
Furkan hadi hızlı. Furkan hızlı. Furkan hızlı.
Yok sen. Ben yapmam cidden. Sen yaptığın zaman kazanıyor. Azıcık daha demir verelim. Demir verelim. Aga iki tane var üstünde. Altınların hepsini koydum ama. Tamam o zaman. Hadi hadi ben yapayım hadi.
Ana. Lan oğlum.
Ne?
Adam hack.
Geleceği varsa göreceği de var.
<laughs> Furkan der.
Hı hı.
<laughs> Sol alta bakın, Furkan öldü.
Ah be, adam geliyor bu arada. İki kişi geliyor. İki kişi geliyor.
Of.
Ya bir şey olmaz.
Bir şey olmaz.
Attım birine.
Harbi attı lan.
Attım birine.
Lan ben niye çıkamıyorum?
Lan.
Önüme üstüme bak.
Yazık kafana.
Lan nasıl düştüm
Kimdi? Adamda lag var o yüzden.
Adam ışınlanıyor mu ya lag mı var?
ben? Öldü adam.
Oğlum üç kişi burada duruyoruz. Kör oldu. Aga bu kadar yeter.
Aa, adamı ben almışım. Adamı ben öldürdüm.
Helal.
Bu yolu yapan usta kimdi maşallah. Şimdi ip gibi yapmış.
Tamamdır, bir tane aldım Emerald, yeter. Kısa günün kârı. Video bu kadardı. Evet arkadaşlar, siz de Emerald'lı arkadaşlarınıza etiket versene.
Adamın canı niye yirmi beş lan?
Bana versene onları. Ne alacaktım ben?
Beyler adamın canı yirmi altı.
Bir tane vermiş, Allah razı olsun.
Altın elma yemiştir diyeceğim de yirmi dört oluyor.
Bir bok yemiş ama. G G değilmiş.
Oo, kırmızı yardım etti bize. Kırmızı adamsın lan.
Kırmızı geliyor oğlum.
O kırmızı bize geliyor şimdi.
Yok. Ek değil de yani.
Aga adam geliyor.
Aga çok hızlı yapıyor yolu. Adam geldi oğlum.
Yazık kafana.
Ne?
Ya al blok, al blok.
Nerede?
Yukarıda oğlum.
Yukarıda adam.
Oğlum ne yapıyorsun oğlum? Kör oldum.
Lan kim vardı orada?
Kafana geldi.
<laughs>
Kim attı onu ya? <laughs>
Ne oluyor lan?
Atladı. Evet, benim canım üç kaldı.
Oo ben de. Aga T N T'si var, T N T'si var.
Ya al işte ya. Yılın
Oğlum yeter lan, bloğum bitmedi mi hala?
yılın işsiz ha. Bu tarafta bak.
Nerede oğlum?
Şu, şu tarafta.
Ben niye görüyorum?
O düştü lan.
Hasbinallah.
Geri çıktı.
<laughs> Bin...
Bu arada ben adı, yukarıdaki adamı öldüreceğim. Sen geliş Hasan ver.
Furkan der.
A- Bayağı aldım şu an.
Bayağı aldın aga.
Sen
Bir şey diyeceğim,
Ben aldım ama.
başka bir şey aldın aga.
sadece kırmızı kalmış desem. Kaç kişi bu videoyu beğenir?
Ben aldım kırmızı. Bir de iki kişi kalmışlar.
Aa.
Yukarıdaki adamı aldım.
Tamam.
Ha.
Şimdi hemen adamlara gidiyoruz.
Mertlik kapatıyor da ondan bu.
Bir şey diyeceğim, onlar yatağını neyle kapatmış?
Obsidyen.
Aa.
Oğlum, ağzımdan öyle
O obsidyen değildir. Obsidyen olsa yerinde duramaz. Bak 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 şimdi bak izle bak.
Hayda.
Bak ezan okunuyor, küfür ettiriyorsun bana. Bak bak nasıl vurdum ama. Bak nasıl vurdum ama. Gördün değil mi?
Hayır.
Furkan gördün mü?
çıkmadım aga. Ben adamların base'ine gidiyorum.
Bak nasıl attım ama.
Oğlum öldürmeseydiniz keşke adamları, neyse.
Oha ne diyor?
Allah!
Oğlum base'de tek başınıza.
Adamların ya. Ne?
Sağda, sağda değil mi kırmızılar? Ben mi yanlış biliyorum?
Evet.
Ne oluyor lan? Ne, ne oluyor lan? Ne? Ne? Yuk.
Fark ettim fark ettim, adam geliyor.
Bak tek tek tek.
<laughs> Bir çıkamadım şu base'den.
Atamadım.
Sadece ilk tur çıkabildim. Okya yok mu ya bizde?
Oğlum adam hala burada.
Koyuyor. Adam göke çıktı.
Göke.
<laughs>
Göke.
He salak he.
Öldürdünüz mü lan? Ha Furkan.
Adama bak.
Furkan.
Efendim.
Aga su hangisi bunların?
T N T'ye basacaksın.
Ben al.
Ha, T N T'ye basacaksın. En üstteki. En üstteki sağdaki. Bir şey diyeceğim. Kırmaya gidiyoruz. Siz de kıracağımıza inanıyorsanız inanan arkadaşlarınıza. Bak her şey güzel gidiyor şu an. Ne oluyor lan? Ne, ne oluyor lan? Ne? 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 Hiçbir şey demek istemiyorum.
Yazık kafana.
Dördüncü ölüşüm falan. Şu yoldan bir geçemedim ya. Şu yolu kim yaptı ya?
Ulan ben yeşile gidiyormuşum.
Fark ettim yarım saattir sola.
Evet arkadaşlar bugün de
Ben de yatağı bulamıyorum.
Bir şey demeyeceğim. Ah şey attı. Yumurta attı adam bize.
Lan.
Yumurta attı adam.
Adam zıplamanın büyüsü almış.
Adam bana uçtu lan. Aha, suya tutundum.
Oğlum tam adam beni öldürünce kırıldı.
Ben nereye kaçacağım şimdi?
Bak o bana, bana baksana abi.
Ya Mert.
Bir şey diyeceğim. <laughs> Mert.
<laughs> Ölecek ölecek.
Yazık kafana.
<laughs> Öl.
Tutunamadım oraya.
Parkur yapıyor. Suyla parkur.
Aga oraya tutunsaydım aşağıya inecektim orada.
Çok iyi ya.
Şu yolun gizemini çö-
Play game.
Play game.
Play game.
Play game.
Play again ama videonun sonuna gelelim arkadaşlar. Çünkü saat çok geç oldu.
Var gerçekten.
Evet arkadaşlar, bir videonun da sonuna gelelim.
Hasan, ha videoyu kapadığına göre yatak sende, kusura bakma.
Hayır.
Evet.
E, merhaba arkadaşlar.
Yatağı ellersen bütün dünyalar
Bu- bugün agalarla <laughs> Bed Wars çekiyoruz.
<laughs>
<laughs>
Yeniden açıyor.
Yeniden açıyorum.
İbne.
Bugün e, bugünlük o kadar yeter.
İbne.
Like atın, bunu sevdiğimizi.
İyi, yine ben kaplayacağım peki.
Evet.
Aga hayır ya, bırak. Hasan altın koydum iki tane, kaplarsın.
Tamam.
Evet Hasan'ı.
Adam akıllı kapla şu yatağı öperim.
Dur ya, bir videoyu kapatamadım. Hadi bay bay.